Selamünaleyküm arkadaşlar. Kabir azabına sebep olan ameller gibi kabir azabından koruyan bazı ameller vardır. İşte kabir azabı çekmeyecek 8 kişi. Allah'a itaat edip onun emirlerine karşı gelmekten sakınmanın kabir azabından koruyacağı söylenmiştir. Nitekim Cenab-ı Hak kim inkar ederse inkarı kendi aleyhine olur. Yararlı iş işleyen kimseler kendileri için rahat bir yer hazırlamış olurlar. Çünkü Allah inanıp yararlı iş işleyenlere lütfundan karşılık verecektir. Doğrusu o inkarcıları sevmez buyurmaktadır. Mücahit ayette geçen kendileri için rahat bir yer kabir olduğunu haber vermektedir. Konumuza devam etmeden önce bu gibi faydalı videoların daha fazla kardeşimize ulaşması ve bizlere destek olmak adına lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Allah'ın rızası için nöbet tutmak kişiyi kabir azabından korur. Serman radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle buyururken işittim demiştir. Bir gün ve bir gece hudut nöbeti tutmak. Gündüzü oruçlu gecesi ibadetli geçirilen bir aydan daha hayırlıdır. Şayet kişi bu nöbet esnasında vadife başındayken ölürse yapmakta olduğu işin ecri ve sevabı kıyamete kadar devam eder. Şehit olarak rızkı da devam eder ve kabirdeki sorgu meleklerinden güven içinde olur. Askerlik yaparken görev başına vefat eden mümin kişi şehit olur. Şehitlerin amel defterleri kapanmayarak yaptıkları güzel işlerin sevabı kıyamete kadar devam eder. Şehit kabirde meleklerin sorgulamalarından ve kabir azabından muaf tutulur. Allah rızası için çalışırken vefat eden kişiler şehit olurlar. allah Teala buyuruyor ki Allah yolunda öldürülenleri ölüler demeyiniz. Bilakis onlar diridirler. Lakin siz anlamazsınız. Allah yolunda öldürülenleri sakın ölü sanmayın. Bilakis onlar diridirler. Allah'ın lütuf ve kereminden kendilerine verdikleriyle sevinçli bir halde Rableri yanında bol bol nimet içindedirler. Yatsıdan sonra mülk süresini okumak da kişiyi kabir azabından koruyan amellerdendir. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu Kur'an. 30 ayetten ibaret bir süre bir adama şefaat etti. Neticede o kişi bağışlandı. O süre yük süresidir. İshal hastalığından ölenin de kabir azabından korunacağı söylenmiştir. Abdullah bin Dinar radıyallahu anh'ın şöyle söylediğini rivayet etmiştir. Ben Süleyman bin Surat ve Halid bin Afrafa birlikte oturuyorduk. Bu sırada bir adamın ishalden öldüğünü söylediler. Baktım benimle beraber olan adı geçen iki kişi öldüğü bildirilen adamın cenazesinde bulunmayı arzu ediyorlar. Bunlardan birisi diğerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kim ishalden ölürse kabrinde azap görmez diye buyurmadı mı diye sordu. Öteki de evet öyle buyurdu diye cevap verdi. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem siz kimleri şehit sayıyorsunuz diye sordu sahabiler. Ya Resulallah kim Allah yolunda öldürülürse o şehittir dediler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyleyse ümmetimin şehitleri oldukça azdır buyurdu ashab. O halde kimler şehittir ya Resulallah dediler. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Allah yolunda öldürülen şehittir. Bulaşıcı hastalıktan ölen şehittir. İsa Ölen şehittir bu olarak ölen şehittir buyurdu. Cuma gecesi ölmenin kabir fitnesinden korunmaya sebep olacağı umulmaktadır. Hades'ten temizlenmek yani gusül abdesti almak kabir azabından korur. İyiliği emredip kötülükten men etmekte kabir azabından koruyan amellerdendir. Çünkü bunda insanlar için dinleri hususunda çok büyük faydalar vardır. Resulullah şu ifadeleriyle emri bil maruf nehyanil münkerin önemini vurgular nefsim elinde olan Allah'a yemin ederim ki ya iyiliği emreder kötülüğe engel olursunuz ya da Allah yakında umumi bir bela verir. O zaman dua edersiniz fakat duanız kabul olmaz Rabbim cümlemizi kabir azabından muhafaza eylesin. Bu kanalda duyacağınız her şey hayırdır hayırdır kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Allah'a emanet olunuz.